Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte sayın seyirciler. Bugün Çanakkale Çan'dayız, Pehlivan Damper'deyiz. Yanımızda Pehlivan Damper'in sahibi Sayın Serdar Bey bulunmakta. Merhaba Serdar Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyiz, çok şükür.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Seyircilerimize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Biz damperciyiz.
Hı hı.
Damper üzerine hidrolik sistemleri, otomatik branda sistemleri, kaynak üzere her şeyi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Para konusunda da elimizden gelince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani para konusu ikinci planda. Herkese
Doğrudur tabii ki. Şimdi bu ürün ve hizmetleriniz nelerdir sizin damper olarak? Yani hani hangi araçların kaynak işlerini, damper işlerinin neler yapıyorsunuz?
damperin
Biraz aydınlatabilir misiniz bizlere?
küçük damperden bütün dorse, kamyon, kamyonet ne kadar hepsi ne fark etmez hepsini yapıyoruz.
Hı hı.
Tarım aletleri, kaynak üzerine demirle ilgili her şey mevcuttur.
Harika, harika. Peki sizi neden tercih etmeli Ege bölgesindeki izleyicilerimiz?
Hizmet için varız biz burada. O yüzden tercih etmeleri.
Harika, harika, süper. Fiyat aralığınız nedir 2023 olarak?
Fiyat aralıkları her gün değişiyor biliyorsunuz. Demir her gün zamlanıyor.
Her gün değişiyor, doğrudur. Yani hani şu an hani ufak bir işlem yapmak isteseler ne kadar yapabilirler bir kamyon damperi için?
O yüzden ortak yol bulmaya çalışıyoruz. Şu anda bir kamyon damperi <laughs> 1 milyondan başlıyor. <laughs> Evet.
1 milyon. 1 milyondan başlıyor fiyatlarınız.
Evet, öyle yüksek fiyatlar.
Tamam. Peki onun dışında bu kaynak işlerinde hani kamyon, kamyonettir, bunların dışında neler yapıyorsunuz?
Bunların dışında kamyon, tarım aletleri var. Mesela saban, pulluk, goble vesaire.
Ha. Ha, tarım aletlerinde kaynaklarını yapıyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam. Onları soruyorum.
Traktör, traktör ile ilgili her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Yani hani bir tarım sektöründe çalışan izleyicilerimiz gelip kaynak işlerini sizden gerçekleştirebilirler.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Son olarak da bakım işlerini de yapıyorsunuz.
Bakım işlerine. Aynen.
Süper. Son olarak da Serdar Bey adresinizi ve telefon numaranızı paylaşmanızı rica edeceğim.
Çanakkale Çan, Yeni Sanayi Sitesi, Pehlivan Damper, 541 373 92 24.
Hı hı. Hı hı. Süper. Tamamdır.
Telefondan ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Serdar Bey bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.